Kars'ta yaklaşık olarak otuz çeşit, belirlediğimiz otuz çeşit e, peynir üretilmektedir. Üretilen bu otuz çeşit peynirin tümü, tümü göçlerle Kars'a gelmiştir. Çok iyi biliyoruz ki Kars farklı kültürlerin oluşturduğu bir e, mozaik demeyeceğim, bir ebrudur Kars. Kars'taki peynir çeşitleri. E, bu ebrunun hem Asya'dan hem Avrupa'dan taşıyıp getirdiği renklerin ürünleridir. Şimdi Kars çeçil, gravyer ve kaşarla çok ünlüdür. Çoban peyniri, xeriye, motal, kuzu işkembesindeki peynirler, lorlar, çoma loru, çoma şoru. Boğatepe'nin bu konuda merkez olmasının nedeni de bakın şimdi Kars'ta çok ciddi bir kuraklık var. Şu anda yağmur yağıyor, bereket yağıyor. Bu bereket, bu, bu bereket.